dört ay önce başlayan Paralimpik Yelken Projesi'nin en önemli isimlerinden biri Hüseyin Akbulut. Kendisi bedensel engelli bir yelkenci. Haziran ayında başladığı bu organizasyon sayesinde şimdi belki de hayalini bile kuramadığı bir ortamda Mersin'de kendi gibi bu spora gönül vermiş engelli vatandaşlarla iki bin on altı yılında yapılacak olan Paralimpik Olimpiyatlara hazırlanıyor. Hüseyin Bey şu an telefon hattımızın ucunda, kendisi bize kamp günlerini ve bu spora nasıl başladığını anlatacak. Sayın Akbulut, hoş geldiniz yayınımıza öncelikle.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Ee, öncelikle sizi tebrik etmek istiyoruz Kanal kırk sekiz ailesi olarak.
Evet, teşekkürler. Ee, ilginizden dolayı ben de teşekkür ederim.
Estağfurullah. Sayın Akbulut, bu spora nasıl başladınız? Bize bunu anlatır mısınız? Size kimler destek oldu?
Ee, Yelken Spor'una Haziran ayında e, Paralimpik Yelken Projesi kapsamında Volkan Hoca ile tanışmam sayesinde başladım.
Kimler destek oldu size başka?
Ee, Volkan e, sadece e, Volkan Hocamız destek oldu. Onun haricinde herhangi bir destek e, almadık biz bu projede.
Nasıl başladınız bu spora efendim?
E, e, Volkan Hocam e, işte Paralimpik Yelken Projesi olduğundan bahsetti. E, daha önce de kendisiyle birkaç kere tanışmıştık, görüşmüşlüğümüz vardı. E, bana teklifte bulundu. Ben de değerlendirdim ve kabul ettim. E, bu şekilde başladık. Yani yazları genelde antrenman yaptık. Hafta sonları.
Peki e, oradaki kamp günleriniz nasıl geçiyor?
E, kamp, e, federasyon programında yer alan bir e, kamp zaten. E, burada şu anda teorik e, dersler alıyoruz ağırlıklı olarak. E, yirmi iki adet aday sporcumuz var e, benimle birlikte. E, yani e, ben Marmaris'te daha önceden de laser standart teknede antrenman yaptığımdan dolayı, e, daha doğrusu bana uygun olmayan bir tekneydi. E, e, ağır siklet bir tekne olduğu için burada onun çok büyük avantajını yaşıyorum. E, diğer sporcular normal e, teknelerde antrenman yapmışlar.
Peki bulunduğunuz kampta iki bin on altı yılında yapılacak olan Paralimpik Olimpiyatlarına katılacak sporcular belirleniyor ve bu sporcular sadece Türkiye'deki dört ilden seçildi. Sizin Brezilya'da yapılacak olimpiyatlar için hedefiniz nedir? Kendinizi nerede görüyorsunuz?
E, hedefim açık ve net aslında. iki bin on altı Paralimpik Olimpiyatlarında ay yıldızı formayla başarılı bir performans sergileyerek bayrağımızı göndere çekmek ve Paralimpik yelken branşında ilk olmak.
Peki, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoşçakalın. Geçtiğimiz Haziran ayında engelli vatandaşların ve de özellikle gençlerin spor aktivitelerine katılmasını sağlamak amacıyla Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu'nda antrenörlük yapan ve olimpiyatlarda Marmaris'i temsil eden Çağla Kubat'ı da yetiştiren Volkan Hatunoğlu, Marmaris Toplum Sağlığı Merkezi'nde çalışan erken, engelli yelken sporcusu Hüseyin Akbulut'u geçtiğimiz hafta Mersin'de yapılan Türkiye Yelken Federasyonu'nun kampına yolladı. Aklındaki projeyi hayata geçiren ve bedensel engelli vatandaşları sosyal yaşama katmak için uğraşan Hatunoğlu bu akşam canlı yayın konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İlginize ben de çok teşekkür ederim.
Rica ederiz efendim. Sayın Hatunoğlu, siz sekiz yaşından beri yelken sporuyla uğraşan ve bunu bir yaşam biçimi haline getiren başta bir yelkenci, sonra da antrenörsünüz. Marmaris'te Haziran ayında bir proje başlattınız ve bedensel engelli vatandaşlara yelken sporunu öğrettiniz. dört aylık çalışmanın sonunda da az önce görüştüğümüz bedensel engelli sporcumuz Hüseyin Akbulut Mersin'de yapılan kampa çağrıldı. Hayata geçirdiğiniz bu projenin öncelikli amacı nedir? Sizden ilk olarak bunu öğrenebilir miyiz?
Ee, Hüseyin başlatmış olduğumuz projenin aslında bir yansımasıydı. Marmaris'te yaklaşık on dört tane bedensel engelli arkadaş, farklı yaş kategorisindeki arkadaş bu projeye dahil olmuştu. Ama içlerinde antrenmanlarda istekli ve hırslı olarak Hüseyin birazcık daha ön plana çıktığı için bugün Mersin'de. Ee, bu projenin başlamasındaki amaç e, bedensel engelli arkadaşların sosyal yaşama olan uyumlarını, kendilerine olan özgüvenlerini geliştirmek amaçlıydı. İlk amacımız temel olarak yelken eğitimi almak ve yelken becerisi geliştirmekti. İçlerinden yetenekli olanlar Hüseyin gibi milli takım kamplarına katılarak ülkemizi temsil etme şansı kazanacaklar.
Peki böyle bir projeyi hayata geçirmek için nasıl bir yol izlediniz? Siz kimlerden destek aldınız?
Bu proje kapsamında ulusal ve uluslararası bazda ciddi araştırmalar yaptık. Çünkü Paralimpik Yelken Projesi yedi ülkede aktif olarak yapılıyor. Yani Türkiye'de aslında bu e, paralimpik branşta ciddi anlamda yolun başında. Henüz federasyon aşamasında dahi ciddi kadrolaşma söz konusu. Yani bunun ciddi kadro sisteminin oluşması lazım. Biz bununla ilgili uluslararası camiadan, Uluslararası Yelken Federasyonu'ndan araştırmaların Türkçe çevirilerini aldık. Ee, uluslararası bu konuda eğitim vermiş antrenörlerden destek aldık. Bu bireysel olan çalışmalar. Yaklaşık iki yıl boyunca hazırlandı proje. iki yılın sonunda Haziran ayında faaliyete geçti.
Peki Volkan Bey, son olarak Mersin'de yapılan kampın aynı şartlarda Marmaris'te yapılması için, yani oradaki sporcuları Marmaris'e çekmek için neler yapılmalı? Siz bir sporcu ve antrenör olarak ne önerirsiniz?
E, açıkçası sportif kampların, özellikle paralimpik e, branştaki kampların mutlaka desteklenmesi gerekiyor. Açıkça söylüyorum, Mersin'deki kampın başlangıcında, yani seremonisinde Mersin Valisi, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı, Gençlik Spor İl Müdürü, çeşitli S T K'lar, sivil toplum örgütleri inanılmaz ilgili ve destekleyici. Biz Marmaris'te bunu yakalayabilmiş değiliz. Paralimpik projesini kendi öz bütçelerimizle ve kendi etrafımızdaki arkadaşlarımızla karşılıyoruz. Şu an bu proje kapsamında hiçbir sivil toplum örgütünün, hiçbir e, kurum ve kuruluşun ne maddi ne de manevi hiçbir desteği yok. Bu aslında e, bir kayıp. Marmaris on iki ay boyunca yelken yapılan ki iki bin on iki Londra Olimpiyatlarına giden bir sporcu Çağla Dönertaş'ın da yetişmiş olduğu bir yer. Bu sular, bu rüzgar yelken sporu için ideal. Mersin'den çok çok büyük avantajları var ancak desteklenmesi gerekmekte.
Peki haberdarlar mı sizin varlığınızdan, böyle bir kurumun olduğundan?
Ee, şunu açık ve net söyleyebilirim. Benim Haziran ayından önce dosyayı sunduğum yerlerden hala telefon açılmış bile değil. Ki bunlar resmi kurumlar ve kuruluşlar. Birçok S S K'nın da bilgisi var, sözleri var ama yerine getirilmemiş sözler. Dolayısıyla bunlar bizim için hiçbir anlam ifade etmiyor.
Peki son sözlerinizi alalım.
Biz iki bin on altı hedefiyle yola çıktık. Bu hedefimizde de gerçekten doğru adımlarla ilerliyoruz. Adım adım, nakış işler gibi faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Bizim için bir heyecan, bir heves değil. Çünkü daha önce yaptığımız başarıları tekrarlıyoruz. Daha önce gittiğimiz yolda emin adımlarla ilerliyoruz. Burada bize destek olunmasını, daha doğrusu bize derken bedensel engelli arkadaşlara destek olunmasını istiyorum. Çünkü bugün Hüseyin'in kullanmış olduğu tekne kendisi için, yani paralimpik bir sporcu için uygun bir tekne değil. Ama ona inatla biz antrenmana çıkıyoruz. Çok büyük meblağlar değil. Ee, bugün mavi kapaklar toplanıyor. Tüm sivil toplum örgütleri de bunu destekliyor. Ee, güzel elektrikli bir e, tekerlekli sandalye ortalama on beş ile yirmi milyar arasında. Hüseyin olimpiyatlarda kullanacağı tekne de aynı fiyat. Ki e, siz paralimpik bir insana özgürlük veriyorsunuz. Bu şekilde vizyonunu açıyorsunuz. Bunu insanların duyması ve desteklemesi lazım. Bunun için aslında kurum ve kuruluşlara da gerek yok. Marmaris halkının bunu istemesi lazım. Çünkü biz e, içimizdeki o birlik ve beraberliği koruduğumuz sürece Marmaris'e çok güzellik katacağımıza inanıyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Volkan Bey.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Değerli izleyenler, Volkan Hatunoğlu engelli vatandaşlarımıza destek olmamızı bekliyor. Ana haber bültenimiz devam ediyor.